Manisa Kula'da bir inşaat vinci fırtına nedeniyle devrildi. Operatör kendi hayatını feda etti. Vincinin yerdeki işçilerin üzerine devrilmesini önlemek için son bir hamle yaptı. O hamle aşağıdakileri kurtardı ama operatör yaşamını yitirdi.
Vinç devrildi, yirmi yaşındaki operatörü can verdi. Son manevrasıyla da belki de birçok hayatı kurtardı. Manisa Kula'da yaşandı korkunç kaza. Bir inşaatta kullanılan vinç fırtına nedeniyle sallanmaya başladı. Vinç devrilecekti. yirmi yaşındaki operatör Mert Bayat son bir hamle yaptı. Vincin yönünü değiştirdi. Çünkü aşağıda işçiler vardı. Tonlarca ağırlıktaki vinç işçilerin üstüne değil geriye doğru devrildi. Demirlerin arasında sıkışıp kalan Mert Bayat ağır yaralandı. Kahraman operatör hastaneye kaldırıldı ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Mert Bayat gözyaşlarıyla toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturma da başlatıldı.